Herkese merhabalar.
Uzun zaman oldu görüşmeyeli, nasılsınız? Ece büyüyor dedik dedik. Ece artık kendi videolarını kendisi çekmek istedi. Bugün bir video çekiyoruz. Ne videosu çekiyoruz Ece?
Bana evet günü.
Peki ben bundan memnun muyum?
Galiba değil.
Hmm, bakalım ne isteyeceğine, neler diyeceğine bağlı.
<laughs>
Bugün evet günü videosunu çekiyoruz.
Evet.
Ece uzun zamandır sürekli bir video çekmek istiyordu. Evet günüyle başlayalım dedik. Bakalım bugün neler isteyecek benden, neler yapacağız?
Başladım.
Ne, neyle başlıyoruz? Söyle de benim de haberim olsun.
Resim yapalım.
Resim mi?
İlk resim ya da piyano.
Piyano.
Evet.
Sen mi çalacaksın, ben mi çalacağım?
Ben.
Hadi bakalım çal bakalım bize piyano. Böyle evet günü çalma millet, hadi gel. Ne çalacaksın?
Jingle Bells.
Açayım mı YouTube Kids'ten Jingle Bells'ı sana?
Evet evet açıldı açıldı.
İyi tamam, hadi bakalım. Şimdi sen bunu çalmaya başlamadan önce ben de size gelin YouTube Kids'in ne olduğunu birazcık anlatayım. Hadi. Uygulamayı indirdikten sonra önce kendi hesabınızla oturum açmanız gerekiyor. Daha sonra çocuğunuz için profil oluşturma ekranına geliyorsunuz. Burada çocuğunuzun adını ve yaş bilgisini gireceksiniz. Ve ardından YouTube Kids çocuğunuzun yaşına uygun içerikleri sağlamak için sizi yönlendirmeye başlayacak. Eğer birden fazla çocuğunuz varsa her biri için farklı profillerde oluşturabilirsiniz. Bununla birlikte çocuğunuzun bu dijital deneyimini özelleştirmenizi sağlayan farklı özellikler de var. Mesela profil oluştururken içeriği kendiniz onaylayın modunu seçtiğiniz zaman çocuğunuz sadece sizin onay verdiğiniz video ve kanalları izleyebiliyor. Yani kendisi YouTube Kids içerisinde video araması yapamıyor. Ayrıca izleme geçmişine bakabilmek için ana sayfanın sol alt köşesindeki simgeye tıkladığınızda çocuğunuzun izlediği video ve kanalları kolaylıkla görebiliyorsunuz. En sevdiğim kısımlardan biri ekran süresi için zamanlayıcı da kullanabilmek mümkün. Uygulamanın alt köşesinde yer alan kilit simgesine dokunup çarpma işleminin sonucunu veya özel şifre kodunuzu girip zamanlayıcıyı seçiyorsunuz. Süre sınırı belirlemek için karşınıza çıkan ekrandaki kaydırma çubuğunu artı eksi simgelerini kullanabilirsiniz. Zamanlayıcı başlata tıkladığınızda süre başlıyor ve ekranda üstte ince mavi bir çizgi olarak geri sayım devam ediyor. Ece de izlerken buradan ne kadar süresinin kaldığını takip edebiliyor böylece. Bu süre dolduğunda süre doldu bildirimi çıkıyor ve uygulama kilitleniyor. Ve tekrar açılması içinse bize ebeveynin onayı gerekiyor. Pek çok yerel içeriğin bulunduğu YouTube Kids'i biz Ece ile çok sevdik. Ve sizin de seveceğinizi düşünerek açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Hadi gelin şimdi Ece'nin konserini dinleyelim. Jingle bells, jingle bells, jingle. Oh matmazel, telefon benim bari sözlerini okuyayım. Oh what fun it's to ride. Bu niye batıyordu kendini?
Bir dakika bir dakika.
<laughs> Var mı? Ne yapıyoruz? Sırada ne var?
Bak yok, şimdi resim yapalım. Resim, resim, resim.
Resim yapalım. Hadi hadi resim yapalım.
Anne bana bir tane kağıt ver.
Hadi. Bana da bir tane kağıt o zaman.
Dur dur.
Bak şöyle çekersin. <laughs> Heyecan. Heyecan dorukta bir gün. Çünkü bugün evet günü.
Hadi başlayalım.
Ama illaki bunun şeyi olacaktır Ececiğim. Ne o, müsabaka mı derler?
Anne başlayalım dedi.
Rövanşı, rövanşı. Hadi başlayalım, tamam.
Şöyle, şöyle vardı. Şurada, şurada var şöyle.
Başlatayım birazcık.
Hayır, dur, hayır başlatma, çok zor. Aa, aa. Şurada bir tane. Gözünden çizmedim.
Evet, evet. Bay Evet diye çok güzel bir film var, biliyor musun sen?
Bay evet mi?
Evet. Yes Man.
Baya.
Yes Man. Jim Carrey vardı ya hani maske yüzüne takıp yeşil oluyordu.
Evet.
İşte onun filmi.
Tamam. Anne benim çok karnım acıktı.
Ve?
Bence yemek yapalım.
Gerçekten mi? Ne yemeği? Köp.
Bence kumpir.
Başka alternatifimiz yok mu?
Yok yok.
<laughs> Evet, o zaman malzeme söyleyeceğim. Dur bakayım, bebek patates varsa bebek patatesi bakalım, gel.
Olur. Hadi gel.
Hadi gel. Aa, hadi gel.
Aa, tabii.
Al sana bebek patates bu.
Ben ilk şundan başlamak istiyorum.
Tık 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 tık. Buna koyabilirsin istersen. Bu da buraya.
Hoş geldin bize.
Aynen. Güzel yıkama, tamam mı? Kabuklarını soymayacağız çünkü. Güzel. Su soğuk mu sıcak mı?
Güzel.
Güzel. Hadi bakalım. Ne koyalım içine? Bezelye, mısır.
Bezelye, mısır, sosis, turşu. Uuu mis gibi turşu koktu.
Bir şey diyeceğim. Çok su akıyor. Hemen biraz hızlı yıkasana şöyle. Hı, burada üstünde yıka. Su ziyan olmasın.
Evet.
Çift kaşarlı.
Ben hep böyle yiyordum.
Ellerini üşüme. Ellerini üşüme.
Ben hep böyle yapıyordum.
Hep öyle yiyorsun, evet. Hadi. Şimdi sen geç bakın, burada fırın var.
Tamam. Aa, tamam.
Yanma. O sırada ben sana yemeğini hazırlıyorum. Sonra bir sonraki hamleni düşün bakalım.
Spor.
Mantıklı. Yediğimizi yakarız. Çak. Spor hazır mıyız?
Ben hazırım.
Ben de hazırım. Orada bir video bu. YouTube'da workout yazıyorsunuz. Kids. Hadi bakalım.
Up next, punches in five, two, one, go.
Başlıyor mu? Başta mıyız? Evet. Hadi.
One, two, rest time.
Hadi bakalım mola. Yoruldu mu şimdi?
Böyle böyle.
Tamam. Şu dizlerini biraz kırmadan yaparsan daha iyi, tamam mı?
Uf biraz.
Biraz kırma.
Bir dakika.
Loko loko. Cama loko nereye?
Bir dakika ben geliyorum.
Spordan kaytarıyor. Gördünüz, spordan kaytarıyor. Ben buradayım hala. Çok içme, dalağın şişer. Hadi bakalım devam.
Seven, eight,
Bel değil, bu yanın acıyacak.
Evet.
Tamam, çok zorlama ama. Uzan uzan uzan.
nine, ten, two, three, four, five, two, three, four,
Ah ah ah. Ece gidip geliyorum. Kumpirliğe bakıp geliyorum.
Hayır.
Yanmasın annem, yanmasın.
sixteen, seventeen, eighteen.
Beni zorlamak için gelmiştir ilahi. Aa, olmuş işte bak. Mis gibi. Bir bakalım çiçeğine. Buraları çekmezsek biraz dağıtmış oluruz. Çok güzel.
Oh,
Ama gerçekten aşırı sıcak.
Tamam al. Böyle ufak ufak çiğne. Spora devam, bu pişti. Kapatıyorum. Hatta şöyle yapıyorum. Üstüne biraz kaşar koyayım, kaşarlar erisin. Küçük bir mola.
Herhalde şınav e, galiba böyle.
Biraz dizlerim çok acıyor ama Ece ya.
Oh benim elim çok acıyor.
A few moments later.
Evet, çok güzel, hadi.
Hadi matı yapalım.
Ne yapalım? Matı yapalım. Evet. Ay Allah ya. Bak ben öyle şey yaptım ya. İyiyim çocuk. Yoruldum zannetsin diye yapıyorum. <clears throat>
Biliyorum. Şimdi sıra yemek saatinde.
Neydi?
Yemek.
Ha?
Yemek saati.
Yemek pişti, doğru diyorsun. İşte hadi kapat artık, yeter, rezil ettin.
Anne hadi gel. Burada dursun bari.
İtalyane kompo.
Hola.
İster misin?
Şöyle keseyim bari.
Şöyle. Allah, Ece birazcık dağınık oldu. Onu kes, tabağını bana yaklaştır. Tabağını bana yaklaştır. Evet, biraz da bol malzemos. Ha. Şimdi biz yemeğimizi yiyoruz. Sonra bakalım sırada ne var? Heyecanla bekliyoruz. Şimdi gidiyoruz.
Ay.
Hadi gel.
Kapat. Uçta
Sana köle kul olamam,
inanamam.
Deneme bile. Uçuyorsun daldan dala, kaçıyorsun ondan bana.
Bir sakin ol, biraz rahat olsana.
Sen
Bu ne tavır, ne bu ne hava.
Sanki Marlon Brando bana.
Bir sakin, biraz rahat olsana. Sen.
Normale, normale, normale.
Olmadıysa boş ver dediğim başka hayale. Sabah, öğlen ve akşam dans et romale.
Romale, romale, romale. Diyorum.
Anne daha
Videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Kanala abone olmayı. Videolar var değil mi?
Bir dakika. Evet öyle de.
Sen söyle, sen kapat.
Anne, bu arada like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye.
<laughs> Emre büyük yerden. Bye bye.